Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Şişe Monolog'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz İsviçre'den yine Einhof olması lazım. Doğru okuyabiliyorsam. Evet, Einhof, Einhof gibi bir şeydi yani. Ama şu an okunuşunu tamamen unutmuş olabilirim ama kendisi gibi, görünüşü gibi sarı bir, sarışın bir lagerle aranızdayım bugün. Daha önce içtiğim için hani şey söyleyebilirim. Sarışın bir lager ve çok keyifli bir içimi olan, yumuşak bir içimi olan tatlı bir arkadaşımız kendisi. Yani lager olduğunu hissettiriyor ama içimi çok rahat olan bir lager. Ben seviyorum. Tavsiye ederim eğer bulanlar olursa. Bugün şimdi biraz böyle kafa yakıcı, biraz gündemden uzak, biraz daha içsel yolculuğa çıkacağım bir monologdan monolog olmasını bekliyorum. Bugünkü konumuzun tamamen bir paradoks üstüne. Meşhur bir söz vardır. Bildiğim bir şey varsa o da hiçbir şeyi bilmediğim sözü üzerine uzun zamandır düşündüğüm, aslında kendimce bu paradoksun içine sıkıştığım bir konuyu sizle ya da durumu, olguyu sizle paylaşacağım. Acaba başkaları da benim gibi böyle şeyler yaşıyor mu merak ediyorum. Kendi içinde paradokslar yaşıyor mu merak ediyorum. Paradoks dediğimiz şey de yani nasıl diyeyim? Paradoks dediğimiz şey böyle bir çelişkisel bir durum diyeyim. Şimdi burada kaçıncı bölümümüz? Bu otuz beşinci bölümümüz falan oluyor. İşte arada çekemediğim hafta falan filan da var desek, yani aşağı yukarı geçen sene Temmuz'dan beridir bu çekimleri ben düzenli olarak yapıyorum. Temmuz'un sonlarından beridir falan yaptık. Neredeyse kırk haftadır böyle çekiyorum, kendimce düşündüklerimi falan filan sizlerle paylaşıyorum. Sonra geçenlerde şöyle bir ikilem içerisinde kaldım. Şimdi benim az çok anlayabileceğiniz üzere en büyük korkularımdan birisi egoma, kibrime yenilik, yenik düşmektir. Çünkü bunun insana çok fazla zarar verdiğini, büyük zararlar verdiğini bilirim. Ve gördüm de defalarca kez bir sürü insanda. Bu yanlışa düşmemek adına elimden gelen her türlü çabayı sarf etmeye çalışan birisiyim. Ama bunun iyi bir şey, şey olup olmadığından da emin değilim artık. Yani onun seviyesini doğru ayarlayıp ayarlayamadığımdan da artık emin değilim ve tamamen sıçmış durumdayım o anlamda. Nasıl?
Şimdi ben genelde beni şahsi hayatımda tanıyanlar bilir hacı falan diye, yok öyle değil de yani bilenler biliyor arkadaşlarım. Hani çok da böyle kendisi ya övgü mesela sevmem, övülmeyi çok fazla sevmem, karşılayamam çünkü o övgüyü, anlayabiliyor musunuz? Yani bazısı onu çok iyi yapar. Yani bir şey, ah sen çok iyi yapıyorsun falan dediği zaman o çok güzel böyle göğsünde o topu yumuşatır ve onu çok güzel geri döndürür. Ben hiç şey yapamam yani, onu karşılayamam. Birisi eline sağlık falan filan dedi, rica ederim falan diye böyle utanırım ya da işte ya işte imkansızı başardı neredeyse falan denildiği zaman ya <laughs> ya falan olurum yani, böyle şey yapamam yani. Onu göğsümde yumuşatıp onu pasa çeviremem yani. Sevmem övgüyü o yüzden. Çünkü bana şey gibi gelir yani, o övgüye böyle <laughs> evet ben yaptım rica ederim falan durumuna geldiğim zaman böyle kendimi sanki bir egolu gibi hissederim. Sanki böyle bir kibre yeniliyormuşum gibi hissederim kendi içimde. Ama şimdi yakın zamanda hani şunu düşündüğüm şey şu. Mesela burada bu bölümleri çekiyorum ya hani ve burada aslında ben kendi kendime konuştuğum, kendi düşüncelerimi dile getirdiğim bir platform burası benim için. Yani normal günlük yaşamımda yani bu işten bir para kazanıyor muyum? Kazanmıyorum. Bir beklentim var mı? Yok. Niçin yapıyorum? Çünkü böyle içimdekileri böyle dökebileceğim bir platform olarak. O yüzden zaten hiçbir beklentim olmadığı için tamamen isimsiz, cisimsiz, sadece Bir Şişe Monolog adında bir kanal ve konuşan bir adam var yani. Ve karşınızda içen bir adam olarak sadece buradayım. Ama şunu düşünüyorum. Acaba böyle içten içe ben de tamamen egomdan kaynaklı olarak mı acaba düşünüyorum. Egomdan kaynaklı olarak mı bu kanalı çekmeye başladım böyle? Hani ben neler biliyorum hacı, sizin haberiniz yok, bu iş böyledir ha falan mı demek için acaba çektim diye bu bölümleri, bu videoları çok düşünüyorum. Öyle olmadığını umut ediyorum. Öyle olduğunu hissettiğim an inanın daha çekmeyi bırakırım muhtemelen. Yani çekmek istemem çünkü ben kendi fikrimi paylaşmaktan keyif alıyorum ama bunun mutlak bir doğru gibi anlatmaktan da çekinirim. İşte tam olarak burada bir paradoks başlıyor benim açımdan. Yani daha bunu genel şey yaptığım zaman, sadece kendimden de çıkartıp genel bir olguya dönüştürdüğüm zaman şimdi ya bir insanın o sınırı nasıl çizebileceği konusunda kafamda oluşan soru, soru işaretleri var. Yani mütevazi olmalı bence bir insan. Kibrine, egosuna yenilmemeli ama mütevazı olacağım diye de değerinin çok da altında da basmamalı, kendisinin üstüne basmaması gerekiyor. Ama o zaman işte mesela dünyada hani liderliklerden falan filan bahsediyoruz. Yani hem egolu olmadan hem de o liderliği yürütebilmek ve onda ona da sahip olabilmek Yani bunun dengesini kurabilmek, çünkü çok fazla mütevazi olduğun zaman, çok fazla bastığın zaman bazı yerlerde çünkü masanı yumruğa vurup evet bu böyledir de diyebilmen de gerekiyor. Ama mütevazı olacağım diye o çizgiyi kaçırırsam bu sefer liderler nasıl oluşacak? E peki bu noktada onun dengesini kurduğunu kim sana söylüyor? Hani sen buna nasıl karar veriyorsun? Evet ben bunun dengesini kurdum demek de aynı zamanda bir insanın egosundan kaynaklanıyor olabilir, olamaz mı? Yani insan kendi kendine evet ben bunun dengesini kurdum canım, bunun dengesi budur demeyin, demenin ölçüsünü nereden biliyoruz bu sefer de? Yani onun da bir dengesi olacak. O da bir şey yapıyor. Yani bir yerde orada da ego devreye giriyor olabilir ve seni yanıltıyor olabilir. Sen dengesini kurdum sanıyoruz, sanıyorken kurmamış da olabilirsin. E bu sefer orada da böyle bir paradoks başlıyor. Yani onu nasıl onayladın? Yani bir, ben işte mütevazilikle egoyu arasındaki dengeyi kurdum. Kurdum mu sorusunu kendinize sorduğunuzda kurup kurmadığınıza nasıl karar veriyorsunuz? Peki diyelim ki kuramadığına kanaat getirdin. O zaman oturur incelersin, dersin ki ulan nerede ne yapıyorum diye. Ama kurduğun neticesine vardığın noktada altta gene bir şey yapıyor. Bunu kurduğunu yüzde yüz emin olmanı sağlayan şey ne? Ego mu değil mi? E bunun da bir dengesi olacak. O zaman bu yani nasıl anlatabiliyor muyum? Yani burada bir paradoks başlıyor. Çünkü her zaman için kendi kendinize bir şeyi onaylamaya başladığınız noktada ayrımını yapmak ve o paradoksun içinden çıkmak çok zor oluyor. Ama bir de gerçek olan bir durum var. Atıyorum yüzde yüz emin olduğunuz, bildiğiniz şeyleri yani net olarak söylemeniz de gerekiyor. İşte ama dengesi var. Ya doğru bilmiyorsan yüzde yüz eminsin ama yani bir bilimden bahsetmiyoruz. Hani oturup da matematik işte iki artı iki eşittir dört gibi böyle bir çok katı bir şeyden bahsetmiyorsanız o zaman, ki onlara karşı olanlar da var bildiğim kadarıyla. E, o zaman bunun dengesi nasıl kurulacak bu hayatta? Bu işte günün sonunda dönüyor dolaşıyor. İşte bildiğim bir tek şey var. Hiçbir şey bilmediğim noktasına çıkmıyor mu bir anlamda? Yani o zaman işte düşün düşün boktur işine çıkıyor. Çünkü bunun içinden ben çıkamıyorum kolay kolay. Acaba diyorum ki tarihte de baktığınız zaman bu tarz bu kadar felsefik konularla ilgilenen insanların, yani sadece insana dair değil, Dinler felsefelerinde de böyle, şey de böyle. Yani bir yerden sonra acaba kafanın yanması ve artık karşıdakinin seni anlayamaz noktada bir felsefe yapar duruma gelmenin önüne nasıl geçebilir insan? Yani nasıl geçmişler? Ben bunu hiçbir zaman anlayamıyorum. Kafamda oturtamıyorum. Çünkü sürekli bir şeyleri düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum ve bazı sonuçlara varıyorum kendimce. Sonra bunları bir şekilde test etmeye çalışıyorum. Acaba doğru mu düşünüyorum, farklı mı düşünüyorum? İnsanlarla konuşuyorum falan filan. Hani bunları, fikirlerimizi konuşuyoruz. Onun neticesini de tartışıyoruz falan. Tamam, çok güzel bunlar. Ama hala böyle bir içeride böyle bir şey kalıyor gibime geliyor. Ve buradan da şuna geleceğim. Yani kültürün oluşması da galiba, kültürlerin oluşması da ta ilk insanlık tarihinde. Mesela siz şey merak ediyor musunuz? Ben mesela neye, neye, neden, niçin öyle denmiş şeylerini çok merak ediyorum. Atıyorum mesela biz işte çatala neden çatal dedik? Kaşık niye kaşık? İşte bunların kökenleri nereden geliyor? İşte ne bileyim yani perde, perde ne, neden perde? Hani hangi dilden geçmesini haricinde hayır. O ilk kelimeyi diyelim ki hadi bize tamamen bilmiyorum şu an sallıyorum. Hadi perde kelimesi mesela diyelim ki Farsçadan geç, geçmiş olsun, bilmiyorum. Şimdi onların kökeni de tamam işte o per işte de bilmem ne falan filan hani köküne inersin, kelime köküne inersin de o kökü kökün o olduğunu ilk nasıl karar verilmiş? Yani birisi çıkıp işte ben buna bundan sonra artık bardak diyorum. İşte bardak yani bu işte insanlar şey mi olmuş yani iyi tamam de hadi falan. Yani bunun niçin kabul etmişler yani onun kökeni ne? Bu gelip bu birisi böyle bir ferman mı yayınlamış? Bundan sonra bunun adı bardaktır diye ve bütün herkes o alkışlamış mı falan yani bu nasıl bulunmuş? Yani bu gerçekten benim aklımı kurcalayan bir şey. Neye, niçin, neden, nasıl karar verilmiş, nasıl denmiş falan. İşte kültürler de sanki böyle biraz bana oluşmuş gibi geliyor. Yani bir tamamen farklı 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 böyle yerlerde yaşayan insanlar bir araya gelmeye başladıkça birbirleriyle konuşup yani böyle aynı düşünceyi paylaşan insanlar bir araya gelip bir toplum ve kültür oluşturmuş gibi oluyor. Yani bir yerden sonra işte zaten artık ben Türk doğdum. Yani o kültürün içinde doğduğum için artık zaten o kültürün kültürün bir parçasıyım ben yani. Bu bizim kültürümüz falan şeyini o zaman insanlara hani seçme ve seçilme özgürlüğü falan filan diyoruz ya, o zaman bizim bunu her alanda insanlara sağlamamız gerekmiyor mu? Çünkü adam Belki işte ne bileyim yani Lübnan'da doğdu ama Lübnan kültürüne ait hissetmiyor kendisini. Atıyorum tamam neresi olsun abi işte Özbekistan kültürün, Özbek yöresinin kültürüne belki yakın hissediyor kendisini. O ondan sonra artık kendisinin öz, ben artık Özbeyim deyip evet ben ve bu kültürün üyesiyim deyip falan artık böyle kendisini Özbek olarak tanımlayamaz mı? Yani bugünün eskiden bunlar daha böyle bir geçirgen yapıdaymış. Yani atıyorum işte bir bölgede doğmuş birisi atıyorum nerede Orta Avrupa'da doğmuş birisi atıyorum Vikinglere katılıp falan ben artık İskandinav'ım ben de Viking'im, Viking'im deyip o şekilde yaşamaya başlayıp o kültürü benimseyebiliyormuş eskiden. Günümüzde sanki özgürlükler bir tık daha bu anlamda kısıtlanmış gibi. Şu anda çünkü yani yaşadığınız topluluğun içinde bir şeylerden sıyrılmak istediğiniz anlamda çok sert duvarlarla karşılaşmaya başladık. Ya bu sadece Türkiye'de değil yani Türk toplumuna has bir şey değil. Biz de dışarıdan geleni kabul etmediğimiz gibi dışarıya da insan göndermekten hoşlanmıyoruz. Ve aynısı atıyorum Almanya için de geçerli, Fransa için de geçerli, İspanya için de geçerli. Artık sen yani öyle bir keskin çizgiler çekilmiş ki atıyorum ben artık bundan sonra İspanyol kültürüne, İspanyol gibi yaşayacağım, İspanyol olacağım ben dediğiniz zaman <laughs> İspanyol seni kabul etmiyor o kültürün içine. Yani kendi bir şekilde senin İspanyol kültürüne ait olmadığını sana göster gösteriyor. Ya da işte bir Fransız için, Afrika için de aynısı geçerli. Yani siz gidip ben ben atıyorum ya ben Tanzanya insanının kült ya Tanzanyalı gibi ben öyle hissediyorum, öyle yaşayacağım de- dediğiniz zaman size onu yaşama fırsatını ne kadar çok veriyor. E, bu o zaman şu andaki günümüz dünyasında bir anlamda özgürlüğün kısıtlanması olmuyor mu? Yani burada yaşıyor, burada doğdun diye bu kültüre uymak zorundasın. Tamam, okey. O zaman çıkmak istiyorum. Hayır çıkamazsın da. E diğerine gibi hayır o da seni kabul etmiyor falan. Yani eskiden bu göç mevzusu daha anlamlı bir şekilde yapılıyormuş. Yani belli daha daha kültürler bir araya birbirine kaynaşarak yeni şeyler, insanlar birbirinden bir şeyler öğrenerek bir kültür oluşturuyormuş ve kültürel zenginlik dediğimiz şey de galiba böyle oluşuyormuş. Şu anda günümüz dünyasında bunu yapmanız mümkün değil.
Çünkü bilmiyorum, belki de iletişim araçlarının bu kadar kuvvetlenmesiyle beraber bu konu biraz daha katılaşmış ve keskinleşmiş olabilir. Çünkü bakıyorsunuz eskiden işte ya mesela şey vardır. Bulgar Bulgaristan'ın kuzey tar- kuzeydoğu taraflarında işte o bölgede Pomak Türkleri denir. Ya Pomaklar aslında Türk değil. Ama bu adamlar Osmanlı zamanında yanlış hatırlamıyorsam biz bundan sonra Türküz demişler kendilerine. Biz bunu benimsiyoruz ve biz böyleyiz. Pomak Türküyüz biz artık demişler. Ve bayağı hani Pomaklar hani Türk olarak görülüyor mesela Trakya'da Pomak dediğin zaman Türklükten ayrı bir şey olarak düşünülmüyor. E o zaman bak geçmişte yapılabiliyormuş. Şu anda bir düşünsenize şu anda yani bu arada bu Pomak Türkleri falan yani Bulgaristan o katı dönemlerinde falan eziyet de çekmiş bir gruptur yani Balkanlarda. Türkle, Türkleştikleri için, Türklüğü seçtikleri için kendi tercihleriyle. E, bakıyorsunuz ya bu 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 enteresan bir şey. Yani kültür geçir kültürel geçirgenliğin çok azaldığı ve o yüzden de belki de yozlaşmanın tüm dünyada çok hızlı bir şekilde büyüdüğü ve toplumsal toplum kültürünün birbirine geçirgenliğine izin verilmediği için belki de sosyal medya kendine ayrı bir kültür oluşturmuş olamaz mı? Yani burada belki de bir kendi kültürümüzü koruyacağız diye ülkelerden, toplumlardan bahsediyorum. Kültürümüz yok oluyor diye korumaya çalışırken aslında insanları yapay bir kültürün içine itiyor olamaz mıyız? Ve bu yüzden de şu andaki gençlik hiçbir yere kendisine ait hissedemiyor olamaz mı? Bana çok olası geliyor. O yüzden belki de işte bir oturup, bir düşünüp toplumsa, toplumlar arasındaki sinerjiyi nasıl tekrardan kazanabiliriz ve kültürler nasıl birbirine tekrardan entegre olabilir diye düşünsek belki de bu dünyadaki savaşların, ayrımcılıkların bir nebze belki de önüne geçebilecek bir formül olarak karşımıza çıkmaz mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar şişemiz bitti. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.